Merhaba arkadaşlar, ben SeeReak. Bugün size Candy Crush Saga'da sınırsız can, sınırsız bu o beşli şekerlerden falan yapma hilesini göstereceğim arkadaşlar. Herhangi bir denemelik bir bölüme girelim şimdilik. Gördüğünüz üzere şunların hepsi sınırsız olacak, yani hiçbir şekilde gitmeyecek. Bir canımızı bir can gitsin bizden. Şunu hemen oynayalım. <laughs> Hemen bir bitirelim şunu. Sonra hileye geçelim. Şunların hepsi full oluyor arkadaşlar. Ben abi düşünsenize <laughs> oyunu bitiriyorum filan. Neyse, şunun patlamasını bekleyelim. Tamam. Oyun bitti arkadaşlar. Canımız 4'e inecek. Evet, can 4'e indi. İnmesine gerek yok. Ben öylesine göstermek için. Neyse. Şimdi arkadaşlar oyunu kapatalım. Size alttan bu hile sadece Mozilla Firefox'ta oluyor arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Herhangi Google Chrome'da vesaire çalışmaz. Şimdi arkadaşlar size altta vereceğim linkte böyle bir link, size altta vereceğim. Böyle bir link var arkadaşlar. Bunu kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz buraya. Gidiyoruz sayfaya arkadaşlar. Böyle bir sayfa geliyor. Görseniz şey sanırsınız. Bu reklam sayfaları var ya, direkt kapatırsınız yani, o öyle. Neyse, buraya geldikten sonra install extension diyoruz arkadaşlar. Sonra I understand and vesaire vesaire izin ver. Yüklüyor. Eklentiyi kuruyor. Bekliyoruz. Adımları aynen benim gibi izlerseniz. Şimdi yeniden başlat. Tamam, bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrar Facebook'a giriyoruz. Sonra Candy Crush Saga'mıza tekrar giriyoruz.
Yüklenmesini bekliyoruz. Çok kolay bir hile ama bulmak zor oldu. Öyle söyleyeyim. Bayağı işe yarıyor ama arkadaşlar. Her şeyi kullanabiliyorsunuz yani. Hile işe yaramış mı? Gördüğünüz üzere arkadaşlar sınırsız 99 can hiçbir şekilde gitmiyor. Bir de bir oyuna girelim. Gördüğünüz üzere hepsi 9, 99, 99, 99, hepsi 99. Artı bunlar da 99 ama bunlar bu bölümde açık olmadığı için olmuyor arkadaşlar. İsterseniz bir deneyelim, bir oyunu bitirelim bir. Bakalım bu bölüm geçecek mi? Şöyle yapınca zaten her şeyi temizliyor bakın. Kolay yani, güzel bir hile. Hiçbir şekilde hamle de gitmiyor bunu yapınca. Mesela bunlar falan var, değişik değişik. Bombaya artı ve süre ekliyor. İşte şu var. Mesela şuna basınca bunu şey yapıyor. Bu var el. Şununla şunun yerini değiştiriyor mesela. Şu var arkadaşlar. Mesela şunu ben mavi renk şey yapacağım. Bu şekilde. Mesela artı 5 hamle ekliyor şu ama bu bir kere kullanılabiliyor. Güzel bir hiledir arkadaşlar. Kullanışlıdır, kolaydır. Oyunun tadını çıkartmak istiyorsanız geçemediğiniz sadece birkaç kere zorlandığınız geçemediğiniz bölümleri yaparsınız ya da sadece can için kullanırsınız arkadaşlar. Bu oyunda can sıkıntısı çok fazla oluyor çünkü bu şekilde. Bölümü bitirelim. Bölüm bitsin, kontrol edelim bölüm geçmiş miyiz diye. Arkadaşlar üstteki blogumuza girmeyi unutmayalım. Yararlı paylaşımlarımız var. Windows 7 ürün anahtarı etkinleştirme vesaire paylaşımlarımız mevcut arkadaşlar. Girmenizi öneririm. Güzel bir site. Güzel bir paylaşım. Şöyle mesela arkadaşlar. İşte Microsoft Office 2010 Full, Türkçe, Pro Plus vesaire bunların hepsi mevcuttur sitemizde. Girip bakmanızı öneririm. Bitirebilirsek artık.
Bugün biterse güzel olacak. Of, çok uzadı ya. Tamamdır arkadaşlar. Bitti oyun. Sayfayı yenileyince bakalım oyunda oynadığımız bölüm sayılacak mı? Kaçıncı bölüm oynadığımız o da bakalım. Seviye tamamlandı. Geç. Kaçıncı seviyeyi bitirmişiz arkadaşlar? 143. seviyeyi bitirmişiz. Yani 144'e geçtik. Ve can yine aynı 99. 144'e geçtik. Sayfamızı yenileyelim. 144'e geçmiş mi ona da bir bakalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere 144'e de geçmiş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben SeeReak. Önümüzdeki videomuza kadar görüşmek üzere.